hem <laughs> İlk dinleyicimiz ee, imsaktan İmsak'tan hemen sonra şimdi mesela Türkiye takvimindeki bildirilen TGRT'nin bildirmiş olduğu Türkiye Gazetesi'nin bildirmiş olduğu imsak başta başlayış vaktidir. <laughs> Yalnız e, orada milimi milimine değil. Birazcık yani bir iki dakika oynama imkanı olabiliyor. Çünkü odaya girip de düğmeye bastığın zaman lambanın yanması gibi değildir güneşin doğuşu. Engebeler var. halleri var. Ha, yüksek yere ilk ışığını verir. Onun altındaki olmaz. Mesela İstanbul'da Eminönü bilenler deniz seviyesi. Şamca i̇şte tepesiyle veya Kayıştağ Dağı'yla Eminönü aynı değil. Kayış Dağı'nda da e Çamlıca Tepesi'nde ee, güneş batmamıştır ama evin önünde batmıştır. Veya orada güneş doğmuştur ama emin önünde daha doğmamıştır. doğmamıştır. Ee, yani bunun her tarafı İstanbul değil mi? Orası da İstanbul, önünde İstanbul. İstanbul'un içinde bile bu olabilir diye bu misali verdik. Dolayısıyla <laughs> ee, o milim milimine değil. Yani diyelim ki yani beş dakika sonra <laughs> bak daha izi kesilmiş. Ama imsaktan sonra da bir şey yemedi, içmedi. Gusül abdesti almasına gerek yok. Niyet ettim bugün oruç tutmaya diyebilir o. 25 dakika sonra olsa? E şimdi e, orucun başlayış vaktinde oradaki bir zaman dilimi var. O zaman dilimi içerisinde biterse. Çünkü oruç orca baş, orada başlıyor. Ama bir saat sonra bitti. E, orucun başlayış zamanı da bu değildi. Dolayısıyla buna farz değildi. Hı. Bir şey yiyip içmese de Evet beklerse iyi olur. Böyle tavsiye var. <laughs> Oruçlu gibi davranması. Oruç gibi davranması iyi olur diye tavsiye var. Çünkü orucun başlayış vaktinde temiz olması lazım.